Andımızı hiç kimse kaldıramaz.
Türk'üm. Türk'üm. Doğruyum. Doğruyum. Çalışkanım. Çalışkanım.
Andımızı kaldırma girişimlerine velilerin ve öğrencilerin tepkisi sert oldu. İstanbul Bayrampaşa Şair Baki İlköğretim Okulu'nda sabah andımız okutulmadı.
Bu sabah burada bir şey yaşadım. Okulun yetkilisi mikrofon elinde yeni gelen yönergeyle andımızın kaldırıldığını açıkladı. Ve andımızı okutmadan çocukları içeriye aldı. Ben de buna tepki göstererek okula getirdiğim çocuğumu sıradan alarak okulu terk ettim.
Duruma tepki gösteren veli ve öğrenciler okul girişinde toplandı. Grup adına konuşan öğrenci velisi İslam İleri bu durumun bölücülüğe hizmet ettiğini söyledi.
Bölücülüğe hizmet ediyorlar. Kardeşi kardeşten ayırmaya çalışıyorlar.
Okulun önünde toplanan öğrenciler hep birazdan andımızı okudu.
Çalışkanım. İlkem. İlkem. Küçüklerimi korumak. Küçüklerimi korumak. Büyüklerimi saymak. Büyüklerimi saymak. Yurdumu. Yurdumu. Milletimi.
Andımızı okuyacak. O müdür kimse aşağı insin, o da cevap versin, o da yargılansın o zaman.
Olacak iş mi bu?
Ey AKP hükümeti! Andımızdan, bayrağımızdan, İstiklal Marşımızdan elini çek.
Şair Baki İlköğretim Okulu Müdürü Yakup Yıldırım da ulusal kanalın sorularını yanıtsız bıraktı.